Kral. Hey maşallah. Piyancı.
Yine giriş piyancıda yakıyordu, fitili yak basıyordu, stili bas çakıyordu frikik. Katliam başı sonu bir film, gel yaşıyoruz, bitiripler yapıyoruz bu işi. Yapıyoruz bu işi, batı ve doğru eşi. Pap okulu projim aşıyor seni bu eşek. Severim Rus'u bir de ruleti, kusuyor gibi bu herif. Pusuyor musun poezi? Çevirdiniz arkamızdan onca iş, bir gün döner demiştim size geri. Yavaş yavaş bak fire verin. Yılların kültürü hip hop, sokaklar dile gelir. Bak artık birebiriz, yok kral ne de vezir.
Bu bir master plan, Sweet Bloody Clan. Kafan kırılır error, estirme lan terör.
Allah!
Burası benim kids'im ghetto. Herkesin kolunda teto. Kreuzberg City Mod, City of God. Gece gündüz ben sokağa yakınım. Psikopat takımım baksın. Blood in blood out. Kan içeri ya da dışarı aksın. Savaş. Dökülecek kan dökülsün damlasın yavaş yavaş. Yapışalım. Gelin ay ışığı altında ölene kadar kapışalım.
Da var naber de bizde uçak savar.
Hey
Titanikler batar sonra dolar filikalar. Sakın kalkmasın götün, güneş bile batar. Bu oyunu bozacak oğlum emmi oğlum Tatar aman ay. Bir depremde kırılacak mı fay? Kurtova'ya indi çünkü bugün dolunay. Alttan önce tay ve de Çernobil'de çay içtik. Mezarlıklar var burada sanmasın Dubai.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralim boş. Sapa bir yol, bir hit var.
O ekibe bak ya.
Sovereign kim, Mos Def, Big Pun, Nas, MJ, Big Pop, bir de Hidra. Takip eden bilir 10 seneden beri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi. Tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap, dile geldi mi mermilerim yok. Kaçacak yeriniz yok, beni bakire rahibeler gibi korkma.
Ben küçümsediğin küçük esnaf, sen büyük restoran camında yazar iflas.
Bize beş nas beş felak yolla cano. Canı yanan illa bir şeyleri yakacak babo. Biz de Daloğlu sana iş koyduk Rambo. Sanayi Doğan Şahin parçalanmış Lambo. Mobese görmesin çek sağa yan yol. Ayıları kitledik aga artık bize bal bol.
Adaletin emaneti kansız kancığın belinde. Mevzu zamanı bak açık kalır yerinde. Siktiğimin amcığı sanal abilik peşinde. Rapi sancağı selo manyağının elinde. Onurumdu omzumda duran müzik seti. Beni diri tutan ritimde müzik sesi. Kuşandığım mavzerin kasaturası mermisi. Saplanıp parçalar açar göğüs kafesini.
I'ma put two through your sweatsuit, one through your red boots. Potato on the burner for the red scoop. I'm that rude. Boy singing to the police, get ridiculed. You already fool. Your bitch already knew. Money in the bank. Oh, right dirty with my woes paid dues. All metal gold, no white goose. Acting like my shit loose. Cold facts, we can flip to a whole nother page in a whole nother age. Motherfucker, motherfucker, motherfucker.
Allah Masaka mı giriyor? Hadi bak.
Boşalt arazi, rapim çok asabi. Masaka assassin, oyunlar başlasın başlasın. 36 yabani, kanun yok anarşi. Bu dünya hayali, okyanus masmavi. Yine katliam, başlar yine vardiyam. Rastla benim baskıya, rap mi al askıya. Piyasada biziz aslında, sokağa yedirim basına. Karakter 2 asılgan, şeytanı kovdum başımdan.
Vay anam vay babam ne oluyor ya? Ne oldu öyle ya? Devamında ne olacak <laughs> dizi izler gibi merak ettim. Dur. Dur ha bölüm 2'yi de izleyelim. Merak
Ölmedim bak piçko, aşofman altı pistol. Ateş üstü oyna burada risko. Bağcıklarını sıkı bana şişko. Magazin, medya basın, Diablo harbi psiko. Ah kalbim, hayat beni zorla. Buraya gitti yine zorla. Yine seyahat, yine tonlar. Cennetin yolunu bana sorma.
Diablo.
Tosun PP mori değil mi PD benim ET gibi buradan değilim. Ver beat'i bindiğim gibi DT olabilir bakitim.
Sarkıt Manas.
Bittiğim benim bitmedi pilim değerimi bil demem ille de ben bu da binde birim. Çok kinim kilidini kırdım değilim. Birik bu lirikle liriktim iyi mi? Dellendim elime mic'teki tangeni açtı ve tahtına taktı bir farkımı farklı bir taktika taktik tam takım aklıma tapta bir tam dominant. Yok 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 benim ittifakım dilimin çoktan çözdüm bağını. Veri tabanıma dolu kelime depolu bırakışı bilene ve çek parmağını.
Lucifer, biz sokaklardayız 1-0. Kısır döngü çatışması, olayların yatışması, uzun sürer vicdansızların atışması. Doçkayla Bixi ile ateş nasıl katliamım harikasın. Düşmanların hali nasıl halüsinasyon yok ama şapkadan çıkan bir asıl. Kardeşlere franchise ama nasıl kimse boşuna kasılmasın, tecavüzcü sapıkları asın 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 asın.
Ellerini çek, kan lekesi değil fat. Plak itfaiyeye destek ol, eskilere respect. Ortam uğruna peşkeş çekip düştüğün keşfet olur sonun ya çek.
Tepki ne kadar kilo vermiş.
Medya katliamla dehşet. Sikimde değil sevme, tek işim üretmek. Zindan olsa rap yerim bir ömür müebbet. Kapşonunu çek, sokaklarına düşekle. Aynı Biggie Smalls gibi tep.
Katliam anı yine başım dertte. Ne hayat sigortası ne diyorsun abim sen? Aşık Veysel gibi kör olsam daha iyi, görmek istemiyorum bu sahte. Leyla'la Mecnun'un hikayesi yok burada. Mahallemin kötü çocukları yine pop yapıp arkamdan konuşup yüzüme güler. Bir diş çak yapsam hemen bana küser.
Çektik cefa, dinledik Sago Ceza. Etnik, fatal, başarı göze batar.
Tarama kalaşat at, yanına bir deli panik atak. Bir gece gelirim adamın evinin önüne olurum karabasan.
Çok çektik kestik, bana macılar efektif. Yo flex bitch var teknik, beni bulamaz dedektif.
Katil ol git maske tak, İstanbul Berlin vazgeç up. Küçükken Denzel pump it up, you got to serve level up.
A, dolar mı yanıyor? Abi söndür onu. Klip için ne kadar çok uğraşmış bu arada ya. Euro muydu yanan? Abi onu söndür abi. Bitti mi? Bitti.